Merhaba arkadaşlar. Bugün gene oitc oynuyoruz. Evet. Bu sefer daha çok kişiyiz. Anam.
Pardon.
Ya direkt direkt beni vurdun. Terbiyesiz ya. Bugün daha çok kişiyiz. Gene mikrofonum kısık sesle gelebilir. Yani ayarlayamıyorum onu sürekli.
Çünkü Şerefcan'ın mikrofonu. Neyse boş ver.
Çok kötü. <laughs> Çok kötü.
Kötü de değil.
Adam enişte Gapple'a girmiş hayvan ya.
Eşlik hep.
Gapple'a girmiş.
Aa, Şerefcan peşimde.
Yo.
Oy, Furnaz'a fake attım.
Okla mı?
Hayır oğlum. Bak bana ok attı. Bak tam yağı çekti. Ok atıyordu. Ben duvarın arkasına geçtim. Şey, ok boşa gitti.
<laughs> Ana. İkimiz de boşu boşuna sıktık.
Uba arkandan Edgaz'ı vurdum.
Oo sağ ol. Ben de Furnaz'ı vurmuşum.
Oo, Furnaz öne geçmiş.
<laughs> Hemen öldüre. Abi şu Edgaz hack çok kötü ya. Arkadaşlar az önce de girmişti. Kafası böyle sağa sola dolanıyordu böyle.
Hoş Şerefcan. Allah.
Ne oldu be? Oh yeah. Evet.
Şu Edgaz var ya. Bitti o.
Aynen hack ya. Kullanmayı da bilse be bari. Emirhan sana vurmuş olabilirim.
Şerefcan yeter artık.
<laughs> Sen benim.
Bana ne yeter artık.
Tamam öldü bir kere. Canım da olsun.
Aa, Furnaz da <laughs> şeyimden vurdu.
Yabancıya gitmemiş oldu. Rekt, rekt işte bu.
Oğlum ben adamın ok atıyorum işlemi yok.
Oh yeah.
Çünkü yeter.
Abi şu Edgaz durduğu yerde bana vuruyor ya.
Şu an öyle bir sinirlendim ki yeter. 4 kilim az önce 25 kildim. Ne güzel 25 kildim ya.
Sürekli bana adam hack diyor ya.
<laughs> Çünkü proyuz onu. Şeytan adam geldi. Gerizekalı Şeref.
<laughs>
İki okum oldu.
Pardon dedi.
Yeter.
Ne için?
Terminator gel lan buraya.
<laughs> Nerede bu?
Terminator iki tane ok salladım ölmedi.
<laughs> Emirhan sonuncu sıradasın diyor.
Ne yapayım?
Ya yeter artık.
Ana şu an çok kötü şeyler oluyor. Ananı adam ta nereden vurdu hayvan? Emirhan benim.
Pardon.
Terbiyesiz ya.
Ubu. Ubu.
Ya beni sürekli kulenin tepesinde başlatıyor, uyuz oldum. Fall damage'den arkasından <laughs> geldi.
Ubu.
Yalnız seni de öldürdüm yanlışlıkla.
Bitti. Terminator korkudan çıktı.
Yalnız 3 tane yayım var ha. 3 tane yayım var. 3 tane okum var.
Terminator bot korkusundan çıktı bok.
<laughs> Ananı. Abi şu Furnaz da iyi oynuyor ha. Tabi oyuna ilk başta girdiğinde
Ezikti ama.
abi al işte hack ya, 800 kere kafası döndü adamın.
Ya yine fake attım. Bu fake atıyorum ya hep buna.
Hani nereden hack olduğunu biliyor deseniz ben de daha önce hack açtım.
<laughs> Games Made'inde ilk açtı.
<laughs> Evet, evet, aynen.
Kafası 1 milyon olmuştu.
Evet, 800 kere falan 360'a dönüyordu, böyle 480'e dönüyordu. Böyle çok acayip bir şeyler oluyordu.
360 derece.
Tekrardan öyle böyle saçma sapan her şeyi, bütün her şeyi açmıştım, bilmiyordum zaten. Bıraktım zaten, bir bok yapamadım. <laughs>
Edgaz, Edgaz. Edgaz yavrum.
Zaten diğer serverlerde ban korkusundan olmadı, girmemiştim.
Tabii Fetih'te biraz zor girersin.
Hack'le. <laughs> Burada, burada girmem. Başka çarla girebilirim belki ama burada başka çarla da sokmuyor zaten.
Falpek'le Falpek'le öldüm.
Neyle de öldü?
Falpek.
Bana da.
Anlamaz.
Peki.
Kendi dilimde konuşuyor.
Yuh. Edgaz içime girip bana vuruyordu ya.
Yine 13 kişi öldürmüşüm. Ya bu kadar mı pro ya?
Ha 11 düş. Emirhan benim.
Pardon.
Ya sürekli sen beni öldürüyorsun var ya, tüm killerim benden.
<laughs>
Ana. Ben sakın. Ahan. Adam bana ok atıyordu, ok benden sekti.
Ya Edgar yeter artık. Bittin.
Az önce adam buradaydı. Şimdi çıktım, yok. Ha, Edgaz gene çıktı.
He, geri. Geri zekalı.
Yalnız sondan ikinciyim. Biraz kill almam lazım. Emirhan sürekli beni öldürüyorsun. 15 oldun, 15.
Beni ne? Adamlar azaldı.
<laughs> Adamlar azaldı. Furnaz burada. Mal gibi etrafa yay sıkıp duruyor.
Gerizekalı fırna.
Arkasından dolaşıyorum ben de.
Arkadaşı şerefcan.
<laughs> Furnaz'ı sürekli arkadan aldım ha.
Herkese lakap.
Şimdi ben seni arkadan alacağım.
Yalnız iki, oha 3 tane oku vardı lan adamın.
Bitti oğlum. Şimdi.
Küfretmiş.
Şimdi.
<laughs> Küfretmiş. <laughs> Sonra tekrar girmiş.
Yeah diyor. Ne olur aç gözlerini ne olur. Bayıldı.
Ben optif ana.
Şey bu değil. Tamam.
Hiç fark etmeden adam vurdu ya la beni.
Ana. Edgaz ya. On. Edgaz'ı vurdum ölmedi ya. Bu kadar mı? Hack olunur.
Abi <laughs> bu kadar mı hack olunur?
Ha?
Ananı arkamdan ya, abi bloğun arkasından vurmak nedir ya?
Hı? Edgaz yeter artık hackini.
<laughs> O evet gaz değil furnaz. Yalnız adam hala vurulmuyor. Terbiyesiz ya.
Yeter, kill kazanmam lazım.
<laughs> Ben kill kazanırsam görürsün.
Kazansana.
Peki. <laughs>
Edgaz yürü git ya.
Öyle olsun Emirhan.
Tamam öyle olsun.
<laughs>
Allah. Baba.
Gel lan buraya.
Hak kazandı.
Ana bitti. Vay Furnas kazandı. Neyse burada da bitirelim. Videomuzu artık görüşmek.
Haydi.